Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapayım? Bugün ne yapıyorsunuz? Bugün Loki kaybolmuş bölümü. Hiç video atmıyorum artık, bugün hiç video attım. Şimdi bunu da yayınlayacağım. Bu hiç bölüm gelmiyor. Zaten çok iyi görüntülemeler geliyor. İsteyen hiç gelmezdim. Şimdi hazır mısınız? Evi hazırladım. Birinci fotoğraf gelsin. Bu ne? Bu ne? Ne alaka? Ne alaka? Oha. Kopyalamış ve resmen beni. İkinci fotoğraf gelsin. Sadece bunu diyorum ya. En sonuncu fotoğraf gelsin. <gasps> Ne yap? Hesabım nereden bulmuş bu? Hadi görüşürüz canlar. Sizi öpüyorum. Bu kadar. Şunu yorumlara yazın. Ne oldu? Ne oldu? Bitti. Bir şey oldu. Hadi. Görüşürüz.